Ölümlü çarpma. Evet arkadaşlar, bugün ben sizlerle onların birlikteyim. Bugün artık ölümlü çarpma sonucu geldi. Ve artık önde durumundayım. Artık. Ama Pepe deliriyor. Ve bu yüzden Nasrettin Hoca öldürdü. Rüzgar Gülü de vardı. Ama onun adı. Şimdi beni izleyin. Gençler, çarpma şeyindeki var. Şimdi beni izleyin. Şimdiden. Arkadaşlar. Sanki bunlara bir şey mi geldi değil mi Zeytin? Bilmiyorum. Sen de kimsin? Evet, sen kimsin? Benim adım İsmail Buruk iki. Şeyler gibi seni öldürmene geldim. Ama yapacakları şey var. Ne yapacakları şey var? Evet. Eğer Otokar'a söyleyeceksin. Neden peki? Çünkü söylemen gerekiyor. Ha, tamam o zaman. Değişti beni. Şimdi daha iyi oldu Zeytin. Aferin. Sana çarpma soracağım. dokuz kere bir kaç eder? dokuz eder. Aferin. yedi kere yedi. kırk dokuz. Aferin. otuz kere bir. otuz eder. Aferin. Sıra sende İmam. Senin de dönüştürme zamanı geldi. Tamam artık değiştin beni. Hmm. dokuz kere bir kaç eder? dokuz. on kere yedi.
Babamın yanında yatabilirsin artık.
on altı kere bir. on altı. Aferin sana, iyi başardın.